Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte slime challenge yapacağım. Ablamınki bu, benimki bu arkadaşlar. Çünkü bulamadım başka kap. O zaman hadi geçelim. Öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz gördüğünüz gibi kağıtlar var. Kağıtlarda da isimler yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz de kağıtları çekerek isimleri arkasından ne çıkacak ona bakacağız. O zaman hadi geçelim. İlk kim başlasın? Taş kağıt makas yapalım mı?
Yapalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun.
Yıktım. Ben ne, nasıl başlayacağım?
Ee, şimdi buradan seçiyorsun. Aa bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Seç bir isim seç.
Başla.
Sen başlıyorsan.
Ülkü.
Tamam. Bak, bak arkasına. El sabunu çıktı arkadaşlar.
Ne yapacağım şimdi?
Bunu tabağına dökeceksin. Al.
Tamam, sen döksen olmaz mı?
Tamam, dökeyim.
El sabunu döküyor.
Evet, döktüm. Bu kadar yeterli.
Slime yapıyoruz değil mi?
Evet, slime yapıyoruz. Şimdi ben çekiyorum. Acaba ne çıkacak?
Döktü.
İyi, çok korkuyorum.
Şu şekilde döktü, şu kadar.
Ee, evet. Ben Elif'i seçiyorum. Kuzenimin adı Uğur'u çıkar. Hayır!
Ne çıktı?
Boraks çıktı. Ama arkadaşlar biz boraksı en son koyacağımız için şimdi boraksı saymayalım. Olur mu? Kabul mü?
Okey.
Tamam, o da tamam dedi.
Ela'yı seç. Eda'yı seç. Eda'yı.
Sende sıra. O Eda'yı seçti arkadaşlar.
Şampuan.
Şampuan.
Göstereyim.
Şu şekilde bir şampuan. Azıcık koyuyoruz. Çok az.
Şampuana yazık ya. Acıyorum ya. <laughs> Şampuan.
Birazcık. Tamam. Yeterli.
Bu kadar. Görün. Beyaz renkte.
İçine koyduk. Ben de sıra. Arkadaşımın ismine güveniyorum. Kankamın ismini mi seçsem? Arkadaşımın ismini mi seçsem?
Kankanı seç.
Kankamı o zaman Zeynep'inkini seçiyorum.
Evet.
Halamın ismi. Şampuan çıktı bana da.
Süper.
Evet.
Şampuanı dök.
Hemen şampuanını uzatabilir misin? Senin tarafında da.
Buyur.
Teşekkür ederim. Çok korkuyorum yalnız. Ay
Kamerayı biraz yakınlaştıracağım.
arkadaşlar olmayacak diye çok korkuyorum yalnız. Ay. <laughs> Girmiyor, al. Teşekkür ederim.
Ee, ben seçeyim o zaman.
Evet, seç.
Yasemin'i seçtim.
Öğretmenimin adı.
Bakalım. Mor slime yapıştırıcısı.
Yani slime jeli.
Şöyle göstereyim size de. Mor, mor slime yapıştırıcısı.
Arkadaşlar. Yani slime jeli hemen dökelim birazcık.
Biraz döküyor.
Evet, yeterli.
O da şöyle bir şey oldu. Yani gözükmüyor ama
Rengi gözükmüyor arkadaşlar. Mor ama rengi karıştı arkadaşlar içinde. Ben de sıra o zaman arkadaşımın ismini seçeyim. Esila'yı seçiyorum. Ne çıktı ilk sizlere göstereceğim. Şimdi şeffaf slime yapıştırıcısı, yani slime jeli çıktı. Yine. Ama bana bir şekilde şeffaf çıktı arkadaşlar. Hadi gelin şeffaf slime yapıştırıcımızı dökelim. Zaten daha yap daha yapıştıracak bir şeyimiz yok.
kovası yoktu kovası.
Yani slime jeli için ama neyse sıkıntı değil. Bu kadar döktüm. Bayağı <gasps>
Ay düşüyordu az kalsın.
<laughs> Bir tek bu düştü arkadaşlar. Neyse sopan.
Ben Melisa'yı seçmek istiyorum. M ne ya?
Arkadaşlar pas geldi ablama. Şöyle. <laughs>
Süper gerçekten.
Arkadaşlar ben Sude'yi seçiyorum.
Alkış.
Sude'de slime jeli çıktı arkadaşlar. Şöyle slime jeli.
Sana bile boraks çıkmış daha.
Ama o boraks en son koyduğumuz için arkadaşlar saymıyoruz.
Hı hı.
Yalnız arkadaşlar burada evet mavi renk slime jeli koydum. Bu arada çok kötü bir şey var. İki tane şöyle bir renk var. Kahverengi renk çıkarsan sen de sıra. Çekse güneş.
Ben güneşi seçeceğim. Benim göbek ismim olur. Tıraş köpüğü.
<laughs> Arkadaşlar göbek adı, göbek adı ona tıraş köpüğü koydu.
Şöyle tıraş köpüğü. Süper.
Gerçekten.
Evet. Ses, sese gelin. Yeter ya.
Tamam.
Şu kadar koyuyor.
Aa girmiyor. <laughs> Neyse tamam boş ver.
Şu kadar.
Evet o kadar koyduk. Hemen ben seçiyorum o zaman.
Başla.
Başak seçeyim ben bir tane. Hangi başağı seçeyim? İki tane başak var. Hmm, ben de bu başağı seçeyim o zaman. Ne diyor? Slime jeli. Yine slime jeli ya. Arkadaşlar ablama sadece bir slime jeli çıktı. Bana iki tane mavi slime jeli çıktı. Bir daha mavi slime jeli sıkmak zorundayım.
Ben niye, ben niye aldım bunu?
Bakayım.
Ben Betül'ü seçtim.
Tamam Betül'ü seçtim. Bakalım ne çıkmış. Sana kahverengi boya çıkmış.
O zaman ver şunu ya.
Hangisini istiyorsun? İki tane var. Tamam onu da sık.
Ben sıkayım bir kere de ya.
Tamam istediğin kadar sıkabilirsin.
Ama bu açılmıyor.
O zaman bunu sık.
Vallahi açılmıyor.
Tamam onu bırak o zaman. Bunu sık ablacığım.
Zor açılıyor bu. Ne olmuş buna?
Arkadaşlar azıcık dök, azıcık dök. Slime içine etmeyelim. Arkadaşlar ablamın slime kahverengi olacak.
Dökülmüyor ki.
Bana mor çıksın lütfen.
Bence biz onu yeşil yapalım. Bu dökülmüyor.
Ama yeşil yani olmaz. Ver ben deneyeyim.
Elime geldi ya renk.
Arkadaşlar bu çok zor dökülüyor.
Elim yapıştı. Boş ver. Tamam, dökülmüyorsa boş ver.
Dur bir saniye. Öbürünü deneyelim. Bir de açarım belki.
O açılmıyor ya.
Ver.
Süper, süper. Bu çıktı.
<laughs> Kırdık.
Mükemmel.
Mükemmel.
Bu da bitmiş sanırsam arkadaşlar. Maalesef yapılmayacak bu.
O zaman maalesef ona da pas geldi.
Üzgünüz. Maalesef.
Arkadaşlar ablam denedi.
Arkadaşlar şu anda deniyorum.
Denedi. Azıcık aldı.
Deniyorum.
Şöyle gördüğünüz üzere azıcık aldı.
Tıraş köpüğünü az miktarda elimle koydum.
Tamam oraya koy. Şimdi onu karıştır. Karıştır.
Bir saniye, bir saniye canım.
Dur. Alalım onu dur. Bekle. Şuraya alalım. Arkadaşlar. <laughs> Aa, alıyor. Oluyor arkadaşlar. Azıcık da olsa oluyor.
Yaptık bu işlemi. Evet, çok az miktarda koydum.
Karıştır sen. Sen karıştır.
Tamam, sen işlemine devam et.
Arkadaşlar ben Duygu ismini seviyorum. O yüzden Duygu ismini seçiyorum. Arkadaşlar pas geliyor ya.
Ekin'i seçeceğim. Kuzen olur kendisi.
Ekin.
Yine bir tıraş köpüğü.
Ya bana tıraş mı çıkmadı? Bana da çıkmadı.
Bunu koyayım ben yine böyle karışsın bu.
<laughs>
Çünkü ona çıkması <laughs> gerekiyor, bana değil. Evet, seç canım.
Evet bak ışık seçeceğim. Yok ben
Kendi adı olur. Işık, Başak Işık.
ben bunu seçiyorum. Allah'ım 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 Allah'ım. Tıraş köpüğü.
Hiç de bir kır şey olmadı yani. Yine beyaz.
Boş değil mi? İstiyorsan biraz daha sıkabilirsin deneyip.
Su adayı seçelim. Pas çıktı mük. Mük mük.
Arkadaşlar Sual'da da benim eski okulumun arkadaşıdır kendisi de.
Evet, sıra sende.
Tamam ben de ise seçiyorum hemen. Ben Eylül'ü seçiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar öğretmenimin kızının adı neymiş? Yeşil boya çıktı ya. Ya ben mor boya istiyordum. Niye mor boya çıkmıyor bana ya? Neyse hadi. <coughs> Yeşil de açılmıyor ha. Arkadaşlar çok zor açılıyor bu. Ablam açsa.
Açılmıyorsa sen güçlüye ver.
Ha sıkılıyormuş. Okey. En azından yeşil.
Fazla sıkma. Ben seçeyim mi?
Yeşil. Sen seç. Ben sıktım.
Işığı seçeceğim. Senin adın. El sabunu mu? Yine mi el sabunu?
Bana el sabunu çıktı arkadaşlar bu yüzden.
Ama ben el sabununu sıktım.
Bir şey olmaz ablacığım.
Daha yapmayacağım el sabununu. İstemiyorum.
Arkadaşlar ablacığım yapmak zorundasın. Yalnız benimki çok güzel bir renk elde etti.
O zaman bir parça sıkarım. Daha da sıkmam.
Fark etmiyor. İstediğin kadar sık.
Allah'ım, slime iğrenç bir şey olacak gibime geliyor.
Ay. Abla bakar mısın?
Mük mük.
Arkadaşlar benim slime'ım mük oldu.
Sıra sende. Seç.
Tamam. Ben Sudenaz mı Buse mi?
Ben de slime'ı karıştıra karıştıra.
Buse'yi seçiyorum. Pul çıktı.
Sudenaz bana geldi.
Pul çıktı.
Bana yine hiçbir şey çıkmadı.
Pas çıktı ablama.
Yalnız sana boraks çıktı. Bana niye boraks çıkmadı?
Şimdi hayır. Şimdi boraksı dökme zamanı. İstiyorsak şimdi istediğimizi sıkma zamanı arkadaşlar.
Boraks nerede?
Boraks şunun içinde.
Ben bu moru dökmek istiyorum.
Ben de mor dökmek istiyorum. Ben pulumu hemen bir dökeyim şuraya.
Ben bir parça dökmek istiyorum sadece.
Bana da ver.
Hatta size de göstereyim ne kadar döktüğümü.
Ben de azıcık dökeceğim. Beni biliyorsunuz zaten. Ben ay azıcık dökeceğim dedim. Vallahi çok az döktüm. Evet bu kadar.
Boraks nerede?
Boraks bunun içinde. Aa biz su doldurmayı unuttuk. <laughs>
Su da mı var?
Evet boraksın içine su koyuyoruz.
Git hemen su getir bari.
Hemen su doldurup geliyorum ben arkadaşlar.
Bir suyumuz eksikti.
Hemen geliyorum.
Evet, onunkine de bakalım. Karıştırayım bari, ben karıştırayım arkadaşlar. Yalnız onunki mükemmel olmuş. Benimki niye böyle oldu ya?
Ne oldu?
Onunki de güzel olmuş. Benimki niye böyle sıvı?
Şey, boraks koyunca arkadaşlar daha çok katılaşıyor. Ama boraks çok koymaman gerekiyor ablacığım. İstiyorsan ben sana boraksı ne kadar koy
Bu boraksın sıvısı yok muydu ya?
var.
O nerede?
Boş ver, biz bunu kullanalım. <laughs> Masaya döktüm yanlışlıkla galiba. Evet, masaya döktüm.
Şu anda bayılacağım yani. Onunki güzel, benimki kötü oldu.
Arkadaşlar ama yani şöyle bir şey var. Ben yeşil yapacaktım. Mor oldu.
Benimki farklı bir renk oldu yani. Değişik bir renk.
Pembe oldu benimki ya. Ben mor yeşil yapacaktım.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Neyse bir dahaki bölüm
Ben azıcık yeşil de koyacağım. Değişik bir renk olsun istiyorum çünkü.
İnşallah güzel olur çünkü <laughs> eline geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki slime videomuzu şimdi yapacağız. Onu da daha sonra yapacağız. Şimdi ben bunu bir karıştıralım. Şimdi ben bunu boraksını ekleyeyim iyice.
Ben farklı bir renk olsun istediğim için karışım yaptım.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Şöyle sihirli karışımımı karıştırıyorum.
Şuraya bir yere ben bir şey koymuşum. Evet, getirdim evcilik şeyi. Arkadaşlar evet, birazcık ekliyorum.
Hadi ama ya. Siyahımsı bir şey oldu.
Ben, sen de koymayacaktın yani arkadaşım.
Gri oldu, gri.
Koymasaydın ama gayet güzel oldu. Çöplük slime yerine koyabilirim.
Ama bu siyah bunun içi. O yüzden de böyle bir renk elde ettim ben.
Ama siyah, hayır içi siyahla alakası yok ki. Benimki de şeffaf o zaman. İçi şeffaf olduğu için. Değil mi arkadaşlar? Kim boraks istiyorsan koyabilirsin. Ben şimdi bir boraks koymayı düşünmüyorum. Bir iyice bir karıştıracağım. Arkadaşlar ben bir şey koyacağım ya. Bundan koyacağım biraz. Sen de koymak istiyor musun?
Yok, gel öpeyim bir tane.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ablam bu işte şeffaf slime yapacağım.
O ne?
Yani şey slime jeli.
Bana da koy.
Aa, koy istediğin kadar.
Niye açılmıyor?
Açılıyor. Arkadaşlar ablama da her şey yani tam tersi geliyor. Bana kızıyor ya. Vallahi sinirim bozuldu.
Ama senin eşyaların.
<laughs> O slime kimin olacak?
Hmm, bu güzelmiş. Benim olacak.
<laughs> Nasıl? Arkadaşlar bak bunların ikisi şimdi. bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ayıptır sorması, boraks <laughs> nerede?
Bunlar sekizinci slime'ımızı yapacağız. Bunlarla.
Renk.
yedi.
Şey nerede? Boraks nerede?
Pardon yedinci. Burada boraks koyalım mı?
Boraks. Ben boraksımı lütfen alabilir miyim?
Bir dakika birazcık daha koyalım mı ya boraks içine?
Biraz boraks koyalım. Çok azıcık daha. Hepsini koymak istemiyorum.
Boraks nerede arkadaşlar? <laughs>
Burada. Veriyorum şimdi boraksını sana. Karıştırayım diyorum. Evet. Getir bakalım.
Kız bu nasıl bir şey böyle bununla koyuyor? Süzgeç de koyuyor.
Tamam yeter, karıştır. Am cıvık olursa.
Sen süzgeç de koydun, farkında mısın?
Evet. Kendime de öyle <laughs> koyacağım. Başka bulamadım çünkü arkadaşlar. Bulunca
Ya sen şaka mısın ya?
çok koyma, çok katı yapıyor. Vallahi.
Yapsın zaten.
Ar.
Bu ne? Sıvı sıvı.
Tamam ama sıvı ya. Daha çok güzel olacak. Daha çok karıştırdığımda. Bunu herkes biliyor.
Bu ne ya?
Bekle sen onu bir karıştır. Olmazsa ben şey yapacağım. İlave edeceğim.
Benimki katı olsun. Bu ne böyle?
Çok katı mı olsun?
Hayır.
Şunun gibi mi olsun arkadaşlar? Bunu yapmıştım ben. Bunun gibi mi olsun?
Yok hayır.
Arkadaşlar bu öyle bir ki böyle oldu.
Bu ne? Ma? Ben buna ne yapacağım? Elimi sokabilir miyim?
Hayır şimdi sokamazsın. Bir karıştır. İstersen biraz daha dökelim.
Yok yok.
Um, birkaç dakika daha karıştır. Olmazsa biraz daha dökmemiz lazım. Ben şimdi dökmedim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Karıştıracağım, karıştıracağım. Mor biraz ekleyeceğim. Arkadaşlar yalnız ablam bu konuda çok şanslı oldu. Bunlar kaç kere bundan çıktı falan. Bu konuda çok şanslı oldu gerçekten. Şimdi ben birazcık... Lan ne oldu? Arkadaşlar gelin birazcık ekleyelim süzgecimizle. Arkadaşlar
Ya bir benimkine bir bakar mısın?
hemen bakıyorum ablacığım. Ben slime uzmanı olduğum için bu evde. Arkadaşlar ablamınki biraz bunlardan istiyor. Bundan eklememiz lazım biraz. Sen çok az eklemişsin bundan galiba.
Evet. Sen bir de bana hiç eklettirmeyecektin.
Bundan biraz ekle. Biraz daha karıştır daha sonra arkadaşlar. Ben bayağı bir karıştırayım. Ben daha boraks ekledim. Başka bir şey eklemeyeceğim. Aa çok güzel oluyor ya. Biraz cıvık oldu. Neyse. Hızlı bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar
Kameranın önüne ne koydun ya?
ben gözükmüyormuşum. Orada fark ettim. Ben gözükmüyormuşum. Evet ablamla ilk defa bir video çektik. Slime videosu. İnşallah o kabul ederse başka başka zamanda çekelim mi?
Çok ısrar etti de. Olur olur.
Olur olur. <laughs> Haftaya çekelim mi ister misin?
Olur tabii ki.
Ya da bu hafta içinde.
Olur olur her zaman.
Arkadaşlar yarın ben biraz geç eve geleceğim. Bu yüzden yarın yapamam. Çünkü yarın ben kursa kalıyorum. Her pazartesi kursa kalıyoruz. Evdeki rehber öğretmeninde. Arkadaşlar hemen devam edelim.
Arkadaşlar benimki pamuk şekeri gibi oldu. Bakarsanız. Olunca da göstereceğim sizlere.
Benimki hiçbir şey olmadı. Hiçbir alt olmadı.
Onunki tamam, biraz daha boraks eklememiz lazım sana.
Ne olursun ya. Dök şunun hepsini ya.
Aha abartma. Biraz çok ekledim. Kendime de ekleyeceğim.
İyi de sen su koydun ya. Şu anda, şu anda ölmek üzereyiz.
Hayır, boraksa su konuyor arkadaşlar. Şu boraksa su konuluyor arkadaşlar. Herkes biliyor bunu ablacığım. Yani ablam pek slime'larla alakalı pro değil arkadaşlar. <laughs> Ay, aa, benimki buna yapıştı arkadaşlar.
Biz bunu böyle full karıştırmak mı zorundayız?
Evet. İstiyorsan elini sokabilirsin. Ama elini şey olacak. Arkadaşlar <laughs> yalnız arkadaşlar benimki çok kötü oldu. Bağırsak gibi.
Elimi soktum resmen içine ya. Bu kadar olur ya. Bu slime var ya, güzel olmalı.
Arkadaşlar birazcık çok karıştırdığımızda güzel olacak.
Sen şunu gözüme sokma da.
Ar- arkadaşlar ablam şu an çok üzülüyor slime olmayacak. Ama onun slime'ı ben güveniyorum olacak.
Oldu oldu maşallah bak. Al sana slime.
Ama ama biraz daha şey olması lazım. Katı olmaması lazım. Şimdi birazcık şundan ekleyeceğim ben.
Yalnız biz az yapmışız var ya.
Evet. Biraz daha şundan ekleseydik olacaktı. İstiyor musun bundan biraz daha? Bu yapışıklığını önlüyor. Arkadaşlar.
Al, al elime koy ne olursun.
Dur slime'ına koyayım.
Ne olursun elime koy. <laughs>
Slime'ıma ben de biraz koyacağım. Arkadaşlar benim slime pul mu kötü yaptı acaba? Şu an ben puldan şüpheleniyorum biraz. Cidden puldan çok şüpheleniyorum. Ablam da elini sokmak için her şeyi yapıyor. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Evet çok mutlu kalın.
Güzel kalın. Bir sonraki slime'ımı yapacağım.
Evet.
Kafama koydum.
Arkadaşlar benimki yalnız oldu. Bakar mısınız?
Benimki benimki de oldu bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar onunki çok yapışıyor. Benimki en azından ondan daha az yapışıyor. Pullu benimki arkadaşlar. Pullu pullu kıpkırmızı bir pul içinde var. Gerçekten. <laughs> Evet.
Slime'ım her yerde.
Onun slime ama çok tatlış oldu. Gıpgri. Benimki ise pamuk şekeri renginde. Sizler bu...
Aslında rengi çok güzel oldu var ya, olacaktı bu slime, olacaktı.
Ama o yeşil ekledi arkadaşlar. Yeşil eklemeseydi çok güzel olacaktı.
Yeşille morun karışımı oldu yani.
Gri etti. Şimdi artık yani eğer mor çıkarsa artık yeşil eklemezsin diye düşünüyorum.
Şimdi benim ellerimi yıkamam lazım. Benim gitmem lazım.
Boş ver oynayalım.
On, aa bak sana.
Ben daha neyle oynayabilirim acaba?
Sen bunu biraz daha ekle kendin, ekleyelim sana. Bir dakika dur. Benim slime'ımla da oynayabiliriz.
Kapatalım mı?
Tamam. Arkadaşlar mutlu kalın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Bir sonraki videoda kesin yapacağım. Bana güvenin. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.
Mutlu kalın. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Yorumlara aşağı yazarsanız sevinirim. Benimki mi güzel oldu? Ablamınki güzel oldu.
Benimki güzel olmadığı kesin yani. Beni yazmayın bile yorumlara.
Ama arkadaşlar belki der ki aa acıdım be. Onu koymasaydı güzel olurdu de, der belki.
Beni koy yazmazsanız daha çok sevinirim yorumlara lütfen.
Arkadaşlar bence kiminkini beğendiyseniz onu yazın. Mesela diyorsanız ki Ülkü ablanınki şu konuda daha güzel oldu. Eğer onu koymasaydı güzel olurdu. Ben ona oy veriyorum diyebilirsiniz.
Ama bu benim ilk denemem lütfen. Lütfen ama. Bu benim ilk denemem. Bunu da düşünün. Bunu da düşünmenizi istiyorum. Bu benim ilk denemem.
Evet bunu zaten evet bunu videonun en başında ilk denemesi dememiştik ama yapamıyor.
Lütfen.
Tecrübesi falan gibi şeyler demiştik.
Hiç tecrübem yok. Hiç tecrübem yok.
Evet.
Bakın bu hale geldim. Bu haldeyim.
Arkadaşlar benimki de biraz yapışıyor ama bakar mısınız? Ama çok güzel oldu.
Bunun tecrübesi var. Benim yok.
Arkadaşlar ben daha dün bir milyar tane tecrübesizken yaptım. Ablama inanamıyorum şu an ya. Bir de onun yanında kaç tane YouTube videosundaki slime şeylerini izledim.
Ben izlemiyorum. Ben izlemiyorum. Ne yapayım?
Bir dahakine bence sen de izle arkadaşlar. Bence ablam da izlesin. Çünkü e, bir dahaki videoda şey yapacağız. En güzel yapan kazanır yapacağız. Ve arkadaşlar
Bu izliyor. Bu öğrenmiş. Ben öğrenemedim. Ben izlemediğim için ben öğrenemedim.
arkadaşlar ben bunu ben bunu biliyordum. Bu yüzden ablama bir not hazırladım.
Ama artık izleyeceğim.
Evet.
Ben de öğreneceğim.
Benim yanımda izlersin. Şunu açalım. Ablama da notu vereceğim daha sonra. Getir.
Ama artık kapatma vakti gelmedi mi?
Getir. Ekleyelim.
Çünkü benim ellerimi yıkamam lazım.
Biraz daha dene. Belki olur. Şimdi ben ablama notunu okuyacağım arkadaşlar. Benim elim daha az battığı için. Notunu okuduktan sonra kapatacağız arkadaşlar. Ablamın ilk başta burada resmi miydi? Evet ablama resmini yapmıştım. Abla şunun şöyle bir resmini önce kameraya göstereyim. Daha sonra sana göstereyim. Şu kulaklar aslında konuşma şeyi olacaktı. Kulak yapayım dedi. Daha sonra kulak olmadılar çünkü yazamadım. Aa, elime yalnız yapıştı. <laughs> Çık, çıkmıyor arkadaşlar. Bir dakika ben onu çıkartmasını bilirim. Ve yazıyor ki arkadaşlar ablacığım üzülme. Ülkü abla.
Üzülmüyorum. Niye üzüleyim?
Sıla.
İlk denemem. Niye üzüleyim?
Seviniyor. <laughs> Seviniyor musun sen ya?
Hı? Niye sevineyim? Yapamadım. Niye sevineyim?
Şaşırdım bence.
Şu anda şaşkın da değilim.
Kızdı.
Kızgın hiç değilim. Niye kızayım?
Üzüldü.
Üzgün de değilim.
Ya nesin o zaman?
Hiçbir şeyim.
Oha. Ama siz beyaz görüyorsunuz muhtemelen arkadaşlar kameradan dolayı.
<laughs> Ver bana onu.
Hayır.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Ben kameraya basamıyorum.